Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar. 1-8 Aralık haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta, sağlıklı, sıhhatli, keyifli, aşk ve para dolu bir hafta olsun diyelim. Hemen şöyle bir açalım ve bakalım Oğlak Burçlarının bu hafta kahve falında neler var. Şöyle bir falınız var arkadaşlar. Şöyle netleştirebiliyor muyum? Ben de çünkü ekrandan görmeye çalışacağım biraz. Ama yandan yandan gördüğümde doğrudur. Böyle daha rahat geliyor. Şimdi şu bölüm arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz alma verme, ödeme alma. İş yerinde bir savaş hali. Yani aslında bu Oğlak burçlarının bu hafta iletişim konularına biraz, özellikle maddi konularla alakalı biraz dikkat etmeleri gereken bir hafta uyarısı yapıyor. Şimdi maddi kaynaklarla alakalı hemen bir başlayalım. Bu hafta için aslında bir dileğiniz var. Hani böyle şuna tik atayım, şunu halledeyim, şunu çözeyim dediğiniz bir dilek, bir niyet. Ailede bir kişiyle uzun süredir konuştuğunuz bir konu da olabilir ama bu hafta artık bunu çözmeliyiz dediğiniz bir konu olarak görünüyor. Şimdi altta bir haber gelmiş, bir beklentinizle alakalı bir haber gelmiş. Hemen üstünü kapatıp sanki bir yere doğru, bir yöne doğru koşmaya çalıştığınız bir görselde çıkıyorsunuz pazartesi. Kafanızın üstünde iki konu ya da ikilemde kaldığınız bir mevzu görselleri var. Pazartesi günü özellikle mide ağrısı, dikkat edelim bu arada. Ve sanki gittiğiniz yere böyle bir gittiğiniz yerle alakalı ya da yapmaya çalıştığınız işle alakalı çapa atma görselleri. Yani artık ben buna takıldım, ben bunu her şekilde çözeceğim, bunu bitirmemiz lazım dediğiniz bir konuyu tabii ki çözdüğünüz görselleri var. Fakat salıdan sonra işte burada kaynayan bir kazan ve o kazanda önünüzde duran bir kişi görünüyor ve bu kişi her kim ise İş yerinden bir kişi olabilir, evet, ama aynı zamanda parasal konularla alakalı önünüzde duran bir kişi olabilir. Bu kişinin ya gözünü kapamaya, gözünü açmaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan sanki size elini uzatmış, elinizde olan bir şeyi almaya çalışıyor, elinizi geri çekmiş çıkıyorsunuz. Diğer taraftan da sanki ortada bir mesele, bir konu var, o çekiyor, siz çekiyorsunuz gibi bir görsel var. Burada sürekli yalnız bu görseller böyle tekrar eder durumda. <clears throat> Salı ve çarşamba özellikle iş ve para konularında atışma, kavga, tartışma, elde olanın yetersiz olması ödemelerde ya da büyük bir ödeme ile alakalı çekişme durumunuz söz konusu olur. Burada mesela salı ve çarşamba Kredilerle alakalı bir beklentiniz varsa çıkmaz, önünüze engeller yaratırlar. Ya da bir iş görüşmesi ise şayet bu o günlerde yapılan, burada önünüzdeki kişi çok sorunlu, çekiştirip çekiştirip duruyor, geçilmesi zor bir kişi cevabını verirdim açıkçası. Çarşambadan sonra aslında biraz daha rahatlamış görsellerde çıkıyorsunuz. Çarşamba, salı ve çarşamba zorlayıcı, aşılması zor engel ya da aşılması zor işlerle uğraşma, uzama gibi durumlarınız söz konusu olur. Ağır ilerleyen süreç görselleri de var arkadaşlar burada. Yani olan bir işin ağır ilerlemesi, bitirilememesi, uzaması, elinizde kalması gibi etkenler olabilir. Şimdi Perşembe gününden sonrası aslında biraz daha sakin ama kafa burada salı çarşambaya biraz takılmış, biraz üzgün görsellerde çıkıyorsunuz. Hani burnu düşmek deriz ya, yani böyle bir yok ya niye bu olmadı ya da işte neden buradaki bu sıkıntı çözülmedi der gibi biraz küçülmüş görsellerde çıkıyorsunuz ve önümüzdeki haftaya bu konuyu tekrar ele alırsınız, görselleri de var. Şimdi Perşembeden sonra Perşembe, Cuma, Cumartesi dediğimiz alanda aslında konuşmalar var ama silik konuşmalar. Yani işiniz gücünüz normal devam eder diyebiliriz. Perşembeden sonra kısa bir yol yapabilirsiniz. Burada para alma vermeden çok konuşma görselleri biraz fazla. Haber gelebilir mesela. Haberler iyi mi kötü mü orta halli derim. Ne iyi ne kötü. Yol açmıyor yani aslında. Hani bir şeyleri başlatmak olarak değerlendirdiğimizde yol açmıyor. Ve sırtınızda böyle sanki bir kişinin yükü ya da işinizle ilgili bir yük haftaya bakar görsellerinde çıkıyorsunuz Cuma günü. Yani aslında bu hafta çözmek istediğiniz, hadi pazartesi diyeyim tamam çözdünüz ama salı çarşamba günü önünüze çıkan dediğim gibi işler ağırlaşır, elinize yapışır. Sonrasında olanlar da küçük iş görsellerinde çıkıyor ya. Hadi küçük iş değil, cuma günü benim işim var. Orası açık mesela. Ama orada da şey görseliniz var, kulaklarınızı kapatıyorsunuz. Yani hani önünüzde bir şey çıktı, duymak istemiyorum. Görüyorsunuz ama duymak istemiyorum. Oradan gelecek cevabı duymak istemiyorum der gibi bir görsel iletmiş olayım. Şimdi gelelim hane ikili ilişkilere. Hane ve ikili ilişkilerde bu hafta nasıl? Araba var altta, dikkat ederseniz bir yola gidiyorsunuz bir kere. Yani yol planları yapılabilir, yola gidilebilir, yoldan birisi gelebilir. Ta pazartesi böyle löp diye önünüze düşen bir yolla alakalı konu var. Araba görselleri bir yere gitmek, evet. Aynı zamanda hanenizde, evinizle alakalı, malınızla alakalı, yaşadığınız yerle alakalı bir düzen, bir tadilatı da ifade eder. Burada biraz karartıda dikkat ederseniz bu kararsızlığı ifade ediyor. Çünkü çevresi temiz aslında. Hani bir işe başlamak istiyorsanız evinizde başlayabilirsiniz. Önü açık mesela. Gidilecek yol önü açık. Yapılacak iş önü açık. Daha ne olsun. İlişkilerde sakinlik var mı? Var. Burada sadece karşılıklı konuşmalar yalnız. Böyle mıç mıç görseller değil. Mesafeli konuşulması gereken konuşulur diyebileceğim bir gün arkadaşlar.
Salı, çarşamba düz temiz görsellerde, hatta orada bir nokta işareti dikkat ederseniz havada kalmış. Bu havada kalmış şu demek oluyor aslında. Ekstrem bir durum çok ortada çıkmış. Kendinizle alakalı bir konu bitirmek istiyorsunuz. Kendime şunu yapmak istiyorum, kendime şunu almak istiyorum. Nokta koymak anlamına gelir. Yani almak, yapmak istediğiniz bir şey varsa sadece sizinle alakalı onu salı günü ya da en geç çarşamba günü alırsınız diyebilirim. Çarşambayı geçtik. Perşembe günü. Perşembe günü kafanızın üzerinde karartılı bir kalp var. Karşınızdaki kişi de parçalara bölünmüş. Kırıcı konuşma, kalp kırıcı konuşma tabii ki bunlar. İlişkilerde öncesinde burada mıç mıç görselleri var bu arada. Öncesinde evet böyle gayet samimi ve yakın görünüyorsunuz. Fakat konular ve mevzular nelerse bir anda değişebilir. Hafta sonuna doğru uzayabilecek, biraz sizi rahatsız eden, karşınızdaki kişiyi de hani nasıl diyeyim parça parça olmuş, cevap veremiyor gibi. Hani yani soru soruyorsunuz, düşüncelerine net cevap veremiyor. İşte bir şey konuşmak istiyorsunuz, kaçıyor gibi düşünün yani. Başka konulara değinmeye çalışıyor gibi görsellerde çıkmış. Karşınızdaki kişi de A ya da L harfi görselleri de var, onu da ekleyelim. Bunlar böyle hafta sonuna doğru yalnız o perşembeye dikkat, çarşamba perşembe diyelim. Konu kalp kırıklığı konuşmalar mesela geçti ve kalp kırıcı konuşmalar oldu diyelim ki, ilişki bazlı görünüyor çünkü. Bunlar hafta sonu özellikle cumartesi pazar karışıklığa sebebiyet verir arkadaşlar. Çünkü o konu orada kalmayacak. Cuma atlanıyor. Cumartesi gününden itibaren sizin kafanızda ünlem işareti görseli var. Şaşıracağınız ya da nasıl ya diyeceğiniz konular tekrardan bununla alakalı önünüze gelebilir. Karşınızdaki kişi eline bir bayrak almış, pes diyor ama sizi biraz sinirli görüyorum açıkçası. Ve burada ayaklarınız yere basıyor ama çok ince, yani bulunduğunuz yerde olmak istemiyorsunuz. Ben bunu yaşamak istemiyorum, ben bunu duymak istemiyorum. Bu da ne ya dediğiniz konular gene hanede, hanedeki kişilerle ya da ilişkinizde olabilir. İddialaşma da var burada çünkü. Karşılıklı iddialaşma tartışmaya gene gidebilir mi? Gidebilir. Çünkü siz burada sanki bir konuda böyle birisi önünüze geçmiş, bir dakika dur, hiddetlenme der gibi bir görselde de çıkıyor. Şimdi bu haftanın geneline baktığımız zaman aslında şuraya dikkat etmek lazım dedik. Maddi konular. Aşk ilişkilerde de perşembeden sonrası olabilecek tartışma, hafta sonu için olabilecek tartışmalarla alakalı kırıcı konuşmalar olursa şayet hafta sonunuzu zehir eder diyebileceğim görsellerde çıkmış. Ama genel güzel bir hafta. Bakın burada da şimdi çıktığı gibi hemen söyleyeyim. İş ve para konularında aslında ya da işlerinizde karşılıklı ortada yanan bir ateş, bir konu var. Devamlı karşınızdaki kişi değişiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neredeyse hafta ortasına kadar 7 kişiyle görüşüyorsunuz. Hep aynı konular uzuyor, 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 uzuyor gidiyor görsellerinde. Evet, sonuç alınır mı? Süre verilir. Sonuç alınmaz. Konuşursunuz, konuşursunuz, konuşursunuz.
İşte ne bileyim satış elemanısınız mesela. Onunla konuş, bununla konuş, bunu amaç ne? Satmak. Süre daha var gibi bir görselde çıkmış. Ya da işte parasal konularla alakalı 4-5 rakamı var mesela burada. İşte onunla konuş, bununla konuş, oradan alacağını almaya çalış, buradan almaya çalış. Mesela çalışıyoruz böyle devamlı konuşarak. Burada gene süre, kum saati görseli, yani süre verirler. Ha, sonrası rahat görsellerde çıkıyor. Belki de bu alacağınız süre ya da vermiş olduğunuz emeklerle alakalı tamam ben yapmam gerekeni yaptım. Artık önüme nasıl ve ne zaman düşerse der gibi biraz da Allah'a havale etmek diyelim biz buna, edebilirsiniz. Ama buradan da söyleyebileceğimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe biraz karışık. Çevrede çok yoğun konuşma görselleri var. Aile tarafında da sakinlik, dinginlik var aslında. Buraya göre buradan ekleyebileceğim. Parasal konuların biraz konuşulduğu günler, gündemler olabilir. Gene 4 ve 5 rakamı burada çıkmış. Ama burada özellikle şunu söyleyeyim. Parasal konularda fikirsel ayrılık evet yaşanabilir ama bir denge sağlanır. Fakat ilişkilerle alakalı yapılan konuşmalarda gök gürültüsü, şimşek işareti var. Tartışmalar uzayabilir. Gene buradan aynı şekilde iç dünyanıza dokunan, içinize dokunan ya da işte ne bileyim duygularınıza dokunan konuşmalarda agresif olabilirsiniz. Ama genel olarak böyle işte ayrılıktır, şudur budur uyarabileceğim görseller değil de huzursuzluk yaratabilecek konuşmalar olabilir. Onlardan uzak durmaya çalışın derdim. Gördüklerim bu şekilde sevgili Oğlak Burçları. İyi ve güzel dediğim her şey tabii ki önünüze düşsün. Güzel, sağlıklı bir hafta geçirin inşallah diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tabii ki çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.